Amerika'da vergi kaçıranlar işte böyle yakalanıyor. Eğer Amerika'da iş yapıyorsanız, bir geliriniz varsa bunları da beyan etmemişseniz Amerikan vergi dairesi sizin peşinize nasıl düşecek görelim. 1. Banka hesaplarınıza giren paralar. IRS banka hesaplarınıza giren paraların hepsini görebiliyor. Ne kadar kazanmışsınız, ne yapmışsınız bunların hepsini denetleyebiliyor. 2. IP adresleri. Hangi IP'den banka hesabınıza giriyorsunuz? Hangi ticareti yapıyorsunuz? Bunları IRS görebiliyor. 3. Transfer yaptığınız ülkeler ya da transfer yaptığınız kişiler. Günün sonunda bir gider olarak düşüp bunu çok alakasız bir kişiye transfer etmiş olabilirsiniz. Ya da işle alakası olmayan transferler yapmış olabilirsiniz. Bunların hepsini yapıyorsanız günün sonunda IRS bunların hepsini görebiliyor. Sizi de çok kolay bir şekilde yapabiliyor. Bunu ek olarak nakit çalışıyorsanız, nakit IRS'e göstermiyorsanız sizle aynı işi yapan diğer şirketlerin gelirlerine bakarak sizi yeniden yakalayabiliyor. Sizce IRS bunların hepsini görebiliyor mudur? Gördüğü gibi de istediği zaman vergi borcunu ödemeyenleri yakalayabiliyor mudur?